İyi bir taksi sürücüsüyken arabamıza mafyalar bindi ve onları kurtardık. Bize para verdiler, taksi sürdük ve biraz daha sürdük. Bizi dövdüler, abilerimizden yardım istedik, ekibe katıldık. Bizi dövenleri güzelce bir dövdük. Sonra da arabalarını molotofla yaktık. Bir otele geldik. Önce Pauli'yi vurdular, sonra bir de Sam'i kaçırdıklarını öğrendik. Sonra Sam'i kurtarmaya doğru yola koyulduk. Sam'i kurtardık ama bir adam paraları kaçırdı. Paraları kurtardık. Çok epik bir araba yarışına hazırlandık. Yarışı kazandık. Biraz aşık olduk. Adam dövdük. Bina patlattık. Karşı binaya atlayıp kaçtık. Kilisedeki herkesi öldürdük. Sam'i koruduk. Kamyonu koruduk. Çok alfa bir şekilde evlenme teklifi ettik. Gizli bir takip görevine gittik. Bize ihanet eden abiyi bulduk. Çok korkak olduğu için hayatını bağışladık. İtalyan abiyle gizli bir göreve gittik. İtalyanca bilmediğimizi söyledik ama o yol boyunca İtalyanca konuşmaya devam etti. Biraz çatıştık. Başarılı bir şekilde kaçıp İtalyan abi evine bıraktık. Bu böyle giderse video 2 dakikaya sığmayacak. İsterseniz direkt finale geçelim. Agalarla banka soyduk. Birazcık aşk. Paoli bizi aradı ve apartmanına çağırdı. Pauli'nin yerde ölü olduğunu gördük. Ve buna çok üzüldük. Hem de çok. Sam bizi galerisine çağırdı. Tuzağa düştük ve Sam'in bize ihanet ettiğini öğrendik. Ve buna çok şaşırdık. Hem de çok. Sam'i öldürdük. Önce patronumuzu, sonra da bizi hapise attılar. Hapisten çıktık. Oğlumuz evlendi. Ve son vurulduk. Karşı mafyanın adamları tarafından canice vurulduk. Hem de ailemizin gözleri önünde. Üzücü ve dramatik son.